Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. yirmi Diyarbakır Posta Güvercin Severler Derneği'nin yapmış olduğu ikinci etap Malatya Kömürhane etabını, yavru yarışını yapmak üzereyiz. Evet, yerimiz göründüğü üzere dümdüz ova, en yüksek yer. Karşı taraftan güneşimiz doğdu. Saat altı kırk beş, altı kırk altıda kuşlarımızı bırakacağız. Tüm yarışmacı arkadaşlarımıza başarılar dileriz. Tam altı kırk altıda kuşlarımızı açacağız. Ümran abi son beş saniye. dört, üç, iki, bir, aç! Tüm yarışmacı arkadaşlarımıza başarılar dileriz. Kazasız belasız güzel bir yarış geçmesini temenni ederiz. Evet, kuşlarımız çok güzel bir çıkış yaptılar. Evet, kuşlarımız güneşin doğduğu yöne doğru gidiyorlar.